Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mining Simulator 2 oynayacağız. Oyuna yeni dünya gelmiş. Birkaç tane güncelleme gelmiş. Güncellemeler kaldırılmış. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü bir hafta boyunca sadece Pet Simulator X oynuyordum biliyorsunuz ki. Bugün hem yeni dünyamızı açıyoruz hem de yeni elde ettiğim Secret Pet'ler var arkadaşlar. Bunları göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. İlk olarak size takımımdan bahsetmek istiyorum. Yani ben hangi takımı kullanıyorum? Takım derken de tabii ki pet takımından bahsediyorum arkadaşlar. Şu anda takabildiğim 10 tane pet var ama ben 7 tane kullanıyormuşum. Nedenini bilmiyorum şu anda. Tamam arkadaşlar, petlerimden en güçlü petleri seçip bir takım oluşturdum. Şu an 10 tane en güçlü petimi seçtim. 4 tane flamingom var. Bunların arkadaşlar çarpanı 15K. Diğer uzay çarpanına çok bakmıyorum ama o da güzel. Coin çarpanı da güzel. Seaside Dog Cat'imiz var arkadaşlar. 12K çarpanı var. Coin de yine 12K güzel. Sonra Blazing bir tane taktım arkadaşlar. Başka güçlü petim olmadığı için. Aa, hayır bir dakika. Blazing'i çıkartıyorum. Unequip diyorum arkadaşlar. Kova vardı bende. Kovalar daha güçlü. Evet, kovalar daha güçlü. Kovayı takıyorum arkadaşlar. Yani o kadar ahım şahım büyük bir fark yok ama. Yeni takımımı Create Team deyip yeni takımımı oluşturuyorum. Eski takımımı da siliyorum arkadaşlar. Gerek yok. Şu an en güçlü takımımızı oluşturduk arkadaşlar. Petlerimizi görünür hale de aldım arkadaşlar. Şu anda en güçlü takımım bu benim. <laughs> Bunlarla savaşacağız artık. Hadi gidelim. Yeni dünyamıza gideceğiz arkadaşlar. Yeni dünya gelmiş. Önce oraya bakmak istiyorum ama bu arada grup benefit gelmiş. Yani eğer bu adamların grubuna katıldıysanız eğer bu sandığı toplayabiliyor musunuz? Ben katılmıştım arkadaşlar. Bakalım neler veriyormuş. Ya bunun için mi katıldım ben ya? 10 dakika falan demek ki böyle şeyler verecekler arkadaşlar. Bir daha toplayabiliyor muyuz? Yok, bitti. Her bir saatte bir toplayabiliyormuşuz. Neyse, çıkarım ben bunların grubundan, bir işe yaramıyormuş. Dünyamız kilitli arkadaşlar. 3. dünya. Bunun için upgrade yapmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar cyber yani uzay tokeni toplamanız gerekiyormuş. Bu bizde var zaten. Osmium diyor arkadaşlar. Osmium'un nereden geldiğini göstereceğim. Elektrik var, ne bileyim iridium var, glitch falan bir şeyler var işte. Şimdi açmadan size nereden toplayacağınızı göstereyim hemen. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar o osmium dediği şey şu cyber core'da olması lazım. Mavi bir alan burası. Evet. Burada arkadaşlar, hatta petleri kapatalım, tamam anladık. Evet, bu arkadaşlar osmium dediği şey bu. Diğerlerini de yine buradan bulabiliyorsunuz veya bulamadıklarınız varsa tam hatırlamıyorum. Ya buradadır ya da en sondadır arkadaşlar. Haberiniz olsun, buralardan toplayacaksınız. Hepsini topladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Upgrade diyorsunuz. Buradan da upgrade'e tıklıyorsunuz arkadaşlar ve dünyanız açılmış oluyor. Vay, güzelmiş, bayağı iyi.
Neymiş bu? Atlantis arkadaşlar. Atlantis'e gidiyoruz şu anda. O dünyalarımız kapalı. Şöyle bir alana bakmak istiyorum. Ne var ne yok onlara bakacağım. Herhangi bir yumurta mumurta bir şeyler var mı? İlk defa geliyorum buraya. Yumurtalar burada ama kilitliymiş. Burada bir arkadaş AFK, bu arada public server'da oynuyorum arkadaşlar. Oyunu çok oynamadığım için artık VIP server'a geçmemeye karar verdim. Takımımız ne kadar hızlıymış? İyi, bence fena değil arkadaşlar. Hızlı kasıyoruz gördüğünüz gibi. Tabii ki ben bunu aşağıya doğru kazmayı planlamıyorum arkadaşlar. Teleportumu kullanacağım. Aa bir dakika lan. Aa neyse tamam. En azından dünyaları açmaya için işimize yarayacak abi. Evet, dünyayı direkt çat diye açtım gördüğünüz gibi. Buradan ne veriyormuş bakalım. Aa buranın para birimi var. Artık yeni para birimi kasacağız ya abi ya. Bildiğiniz Pet Simulator'ın moduna geçmiş bunlar da anladığım kadarıyla. Her neyse arkadaşlar, buradan tekrar şurayı bir kazıyım ben. Buradan da aşağıya atlayacağım çünkü. Şuraya bir teleport atalım bakalım. Şeyleri kaldırdıkları da kötü oldu ya. Alanı kaldırdıktan sonra oyun öldü arkadaşlar biraz bence. Yani oyunun oynanması düştü gibi geldi bana. Burayı da açtık. Hemen içeriye girelim bakalım. <laughs> Evet, içeriye de girdim. Challenge mı var burada? 45 milyon blok kırmışım, o yüzden bunu toplayabiliyormuşum. İkincisi neymiş? 110 tane sea grass diye bir şey var. O ilk bölümde vardı, gördüm arkadaşlar. Bunları yaparak da buralardan bir şeyler toplayabiliyormuşsunuz. Hepsini unlock dersem 350 Robux abi çok pahalıymış ya. Neyse belki açarız arkadaşlar, bakalım. Galiba son bir dünya daha kaldı. Hemen şuraya bir teleport atalım arkadaşlar. O dünyayı da ben bir zıplayarak açayım. En azından teleportu böyle kullanabiliyorum. Yani teleportumuz ölmemiş oldu. Buradan da yine içeriye girdim. Oo, en iyi yumurta galiba burası arkadaşlar. Burada AFK kalmamız gerekecek. Chest varmış. Chest, golden chest. O 9 milyon verdi. Güzel, bayağı iyi, fena değil. Tamam, burada arkadaşlar 150 çarpanı var. Yani hiç yoktan iyi, en azından 150 çarpanı var. Diğerlerinde çünkü hiç çarpan yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden artık bu petlerden kasmamız gerekecek. Veya bunlarla kırarım hızlı kırdıkları için. Sonra satacağım zaman o peti takıp satabilirim. Öyle şeyler yapabiliriz. Mesela takmadan bir tane kırdım 250K'lık. Ne kadar aldığımıza bir bakalım. 1 milyon 250 alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kıracağım. Takıp satacağım, bakalım ne değişecek. Bir tane daha kırdım. Hemen şuradan en sondaki petimi unequip diyorum arkadaşlar. Yeni çıkarttığımız pet buradaydı. Bunu equipliyorum. Bakalım sell dediğimde 150 ile çarpıyorsa 150 milyon falan mı verecek? Ne olacak? Oo! <laughs> Abi çok iyi ya. 183 ya 193 milyonum oldu bile şimdiden. Aa çok mantıklı. Hemen kasarız ki abi, kolaymış lan, ben de zor zannetmiştim ha. Şimdi en azından arkadaşlar buralardaki Ore'ları alabiliyorum yani şu teleport bug'ını kullanarak. Diğerini kapattıkları için çok zorlaştı bence oyun. Yani zorlaşmadı da biraz amelelik kısmını arttırmış oldular abi. Öyle de kimse oynamaz yani bu oyunu. Ben söyleyeyim yani çok fazla kimse amelelik yapmak istemez açıkçası. Hani bir an önce yumurta açmak ister insanlar. Bir an önce secret petlere ulaşmak ister insanlar. O yüzden yani oyunu biraz öldürmüşler gibi geldi bana. Yine siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence oyunu biraz öldürdüler arkadaşlar bunları kaldırarak. Evet arkadaşlar, 10 petimi de bu dünyanın çarpanları olan petlerden taktım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bakalım birazcık da kasılmıştık zaten. Bakalım kaç para kazanacağız. Trilyonu kesin geçeriz diye düşünüyorum artık. Ha yok pardon, milyara geldik lan, ne trilyonu, kafa uçtu benim de. İyi arkadaşlar, 15 milyar, biraz daha kasılırsam bu 100 milyar olur. AFK kalacak şekilde para kasılır yani, kolay, çok zor değil. Şimdi bunları birleştirip arkadaşlar güçlerini göstereceğim ama tabii ki secret petlerimi de göstermek istiyorum sizlere. Yeni secret petler elde ettim. Şuradan bütün hepsini çıkartayım. Şu an bendeki en değerli secret pet galiba arkadaşlar Immortal One vardı bir tane, bakayım mı? Evet, burada. Hemen takalım arkadaşlar. Şu an en değerli secret petim bu diyebiliyorum. Immortal One arkadaşlar gerçekten çıkma olasılığı zor. Galiba 20 milyonda bir olması lazım. Hani gerçekten çok güzel bir pet. Sonraki elde ettiğim secret petimiz arkadaşlar Fracture. Bu da gerçekten güzel bir pet ama bunun değerinin ne kadar olduğunu bilmiyorum ama yine iyi yani. Immortal One'dan bir tık düşük olabilir. Immortal One'dan düşük ama güzel bir secret petimiz var görmüş olduğunuz gibi. Ya bayağı bir secret pet elde ettim arkadaşlar. Tabii bunları trade ile alıyorum. Yine bunu da trade ile aldım zaten. Bu da işte arkadaşlar sezondan çıkan secret pet. Liberty'yi ben çatlatmıştım arkadaşlar. Liberty'miz de burada gördüğünüz gibi. Biraz minnak bir pet ama güzel, sevimli. Yani en azından ben çatlattığım için çok seviyorum. Bu arada yeni bir title olayı geldi arkadaşlar. Kaldırmadılarsa eğer. Evet, mesela Secret Pet çatlattığınızda bu Bubblegum Simülatör'de de vardı. Ben seviyorum. Bir tane çatlattığım için, yani milyonda bir petlik çatlattığım için daha doğrusu, şöyle bir başlık geliyor. One in a million, yani milyonda birlik pet çatlattı bu adam diye. O yüzden bu tarz başlıkları gerçekten çok seviyorum. İnşallah şey de gelir, yani Shiny Hunter Secret falan böyle bir tür başlıklar vardı arkadaşlar. Shiny Hunter, yani Shiny Secret Pet çatlatanlara veriliyordu. Artık kaç tane çatlatıyorduk bilmiyorum. Bir tane veya iki tane çatlatıyorduk galiba. İnşallah öyle şeyler de gelir ama One in a Million şu anda güzel bir title benim için. Bir sürü de arkadaşlar yani baya baya gerçekten Dog Secret'ımız baya var. Yani Dog Cat Secret'ımız baya var. Bunlar da takayım isterseniz ama şu an kaç tane Secret'ım var bilmiyorum tam olarak. Şöyle bir Secret takımıma baktığımızda arkadaşlar 9 tane Secret Pet'im varmış. Bunlardan zaten 3-5 tanesi Dog Cat arkadaşlar.
Bir tane Immortal One var arkadaşlar. Şu an benim envanterimdeki en değerli Secret Pet. Ondan sonra Liberty ve Fracture geliyor. Hatta Liberty daha değerli. Ondan sonra Fracture. Ondan sonra arkadaşlar Lord. Ondan sonra da Dog Cat diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam eğer value'ları. Gördüğünüz gibi benim Secret takımım bu arkadaşlar. Secret Pet ordum burada gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir tane de Secret Team oluşturayım arkadaşlar. Bunların da hepsi Secret olsun. Secret Team'imiz de olsun. Bir tane daha Secret lazım. Bir tane daha Secret çıkartırsam arkadaşlar 10'da 10 Secret'ımız tamamlanacak. Bu da free olan versiyon arkadaşlar. Free olanı da shiny yapalım. Böylece aralarındaki farka da bakmış oluruz. Tabi paralı olan daha güçlü olacaktır büyük ihtimalle. Shattered Soul'muş lan bunun adı. Tamam. İkisini de shiny yaptım arkadaşlar. Şu petlerimizi hemen bir çıkartalım. Yeni yaptığımız petleri takalım hemen. Neymiş bunun gücü? 10K. Arkadaşlar level 0 iken 10K iyi. Bedava olmasına rağmen iyi arkadaşlar güçleri. Şimdi paralı olana bakıyorum 13K. Bu da çok iyi arkadaşlar. Çünkü henüz leveli 0. Bunları kullandığımızda büyük bir ihtimalle şunun leveli yani 15K'yı kesin geçer. 16K'ya falan ulaşabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.